Selçuk Geçer'den gram altın tahmini tam iki katına çıkacak. Hakkında soruşturma başlatılan Selçuk Geçer gram altın için tahminlerini paylaştı. Gram altının şimdiki fiyatının tam iki katını göreceğini söyleyen Geçer bu seviyeden düşmeyeceğini söyledi. Yatırım tavsiyesi vermeden tahminlerini paylaştığını söyleyen dolar uzmanı Selçuk Geçer, dolar kurunun yükseleceğini hatta tarihi rekorlar kıracağını söyledi. Ekonomist, son yorumunu gram altın hakkında yaptı yaptı. İki kat yükselme potansiyeli var. Bir düşen bir yükselen altın fiyatlarının öncesi gibi tekrar yükselişe geçeceğim, söyleyen ekonomist Selçuk Geçer gram altın için en net rakamını verdi. Gram altının yükseleceği rakamı söyleyen Selçuk Geçer, altının dolardan daha çok kazandıracağını ifade etti. Geçer, altının fiyatında tam iki kat yükselme potansiyeli olduğunu söyledi. Altın piyasasında devam eden dalgalanmaya dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, altın bin sekiz yüz yetmiş seviyelerine çıkabilir ve makas yine açık kalacak. Bu durumda şirketlerinde kendilerini korumak için altın almaya devam edecek. Gram altın ise bu şartlarda dokuz yüz otuz bantlarında olacağını düşünüyorum açıklamasında bulundu. Gram altın yükselecek. Selçuk Geçer, alışık olmadık bir yorumla karşımıza çıktı. Dolar kurunun yeniden tırmanışa geçeceğini belirten ekonomist gram altın rakamları hakkında tahminde bulundu. Gram altının dokuz yüz otuz bantlarında gezineceğini, sonrasında bin sekiz yüz yetmişli göreceğini ve aşağı düşmeyeceğini söyledi. Şimdi ise ünlü ekonomist İslam Memiş'in altın hakkında yorumlarına bakalım. Tahminleriyle on ikiden vuran İslam Memiş altın yerine onu önerdi. Yeni bir aya giriş yaparken Ukrayna-Rusya savaşındaki gelişmeler piyasaları etkilemeye devam ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dört sekiz Nisan haftasında döviz, emtia, borsa, kripto para, petrol piyasalarında takip edilmesi gereken bant aralıklarını ve olası alım fırsatlarını anlattı. İşte İslam Memiş'ten dört sekiz Nisan haftası için finans piyasalarında takip edilmesi gerekenlerle ilgili açıklamalar. Gram altın sakin sularda. Sakin bir seyirde haftayı tamamlayacağız. Agresif bir fiyatlama beklemiyorum. dokuz yüz lira seviyesinin altına sarkmalarda gram altında kademeli alım yapabilirsiniz. yüzde yirmi beş şeklinde kademeli almak lazım diye ifade ettim. dokuz yüz liranın üzerinde altın, on iki liranın üzerinde gümüş almayacağım defalarca ifade ettim.
Borsa İstanbul'da kar satışları. Borsa İstanbul iki bin iki yüz elli bir puanda kapattı. Buradan tekrar bir kar satışı beklediğimi söyleyebilirim. Yani iki bin yüz elli lira seviyesine kadar bir gerileme mümkün olabilir. Doların yönü neresi? Dolar Türk Lirası kuru on dört nokta altmış sekiz lira seviyesinde. Yatay ve baskılanıyor, yükselişine izin verilmiyor. Bu yatay süreç ne kadar devam edecek onu takip ediyoruz. Kısa vadeli yukarı doğru ataklar gerçekleşse de ben yine kısa vadede on dört nokta elli lira seviyesinin altına sarkma ihtimali olduğunu söyleyebilirim. Euro avantajlı. Euro Türk Lirası kuru on altı nokta yirmi bir Türk Lirası seviyesinde. Dolara kıyasla biraz daha fazla değer kaybetti çünkü Euro dolar paritesi bir nokta on bir seviyesinden bir nokta bin otuz altıya geriledi. Dolayısıyla dolar stabilken parite düşünce haliyle Euro Türk Lirası kuru daha fazla değer kaybetmiş oldu. Doların karşısında avantajlı olan bir Euro Türk Lirası kuru var. Gram altın, ons altın. Gram altın dokuz yüz sekiz lira seviyesinde yukarı yönlü hareketlerin olmama nedeni onsun biraz daha yatay olması ve doların sakin olması nedeniyle gram altında da sakin bir seyir devam ediyor. dokuz yüz lira seviyesinin altına sarkmalarda yatırımcısı orta veya uzun vadeli alım yapabilir diye düşünüyorum. Ons altın bin dokuz yüz yirmi yedi dolar seviyesinde. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan veriler beklentinin altına kaldı. bin dokuz yüz otuz beş dolar seviyesi test edildi ama kalıcı olamadı. Bir miktar daha geri çekilme olabilir diye tahmin ediyorum. Gelelim İslam Memiş'in sözünü ettiği altınla karşılaştırdığı o yatırım aracına, bu videoda bulabileceksiniz, lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. İşte o sözler. Gümüşün gram fiyatı on bir nokta altmış dokuz lira seviyesinde. on iki lira üzerinde gümüş alınmaz. Bu seviyenin altında kalmaya devam etti. Avantaj mı? Evet, kademeli almak şartıyla avantaj. Özellikle altına kıyasla benim nazarımda orta ve uzun vadede daha büyük bir avantaj. Gümüşün ons fiyatı yirmi dört nokta yetmiş yedi dolar. yirmi beş dolar seviyesinin üzerinde alım yapmam. Şu anki fiyat kademeli alım yapmak için uygun. yüzde yirmi beş planıma uygun. Tekrar aşağı sarkmalarda kademeli alınabilir. Brent petrol varil fiyatı yüz dört nokta seksen altı dolar. Amerika Birleşik Devletleri'nin petrol satışlarındaki karar bunda etkili oldu ve ciddi anlamda değer kaybetti.
Bitcoin dalgalı denizlerde. Bu hafta kripto paralara dikkat çekmiştim. kırk yedi bin dolar seviyesinin üstünde dikkat edin, kırk üç bin kırk dört bin dolar seviyesine kadar gerileyebilir. kırk dört bin iki yüz on sekiz dolara kadar bir satış gördük. Bitcoin'le alakalı şu öngörüm de vardı. Bakın gördünüz mü, ons altın bin dokuz yüz ellilere gidiyor, kriptolarda satış var. Kripto satan altın alıyor, altın satan kripto alıyor. Bugün tekrar kırk altı bin beş yüz dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyorum Bitcoin'in. Ama ne yaptı, ons düştü. Yani altın satan tekrar kripto aldı. Hedef neresi? elli bin elli iki bin dolar aralığı. O aralığa geldiğinde tekrar bakıp ons ne durumda, jeopolitik riskler ne durumda, dolar endeksi ne durumda, o günün koşullarına göre karar vermek gerekiyor. Sterlin neden düşüyor? Sterlin Türk lirası kuru on dokuz nokta yirmi dokuz Türk lirası seviyesinde. on dokuz lira seviyesinin üstünde almam. Ancak on dokuz nokta altmışlardan geriledi. Geriledi çünkü sterlin dolar paritesi de geriledi. Alınabilir mi? Kademeli olarak orta ve uzun vadede avantajlı bir parite var karşınızda. Dolar endeksi de yatay. doksan sekiz nokta altmış dört seviyesinde. Şu anki fiyatlamalara baktığımızda sıkışma var. Herkes bir haber akışına odaklandı. Ancak piyasaları aşağı ya da yukarı yönlendirecek haber yok. Bir aydır piyasalar manipüle edilmişti. Yükselişler düşüşler yaşandı. Beklemenin sağlıklı olduğunu, bunun bile yatırımcıya bir şey kazandıracağını söylemiştim. Pazartesi günü enflasyon rakamı açıklanacak. Yüksek gelecek, bunu bilmeniz gerekiyor. Önümüzdeki yılın ortalarına kadar yüksek bir enflasyona alışmamız gerekiyor. Birincisi yüzde altmışın üzerinde bir enflasyon olacak. Bunu kabullenin. Kendi paranızı enflasyona karşı korumak için enflasyonun olduğu her yerde altın ve gümüş gibi madenler daha çok koruyucu olduğu için bu tarafa yönelmenizde daha büyük bir avantaj olacaktır. Bu da ikincisi. Üçüncüsü ise Nisan ayındaki bu barış hikayesini yazanların rehavetine kapılmadan hazırlığınızı yapmanız gerekiyor. Öte yandan İslam Memiş zekat hesabının formülünü de açıkladı. İşte o açıklama. Zekat hesabının formülü. Zekat verirken hesaplanması için birikimlerinizin seksen gram altından fazla olması gerekiyor. seksen bir gram altına tekabül eden bir paranız varsa zekat vermeniz gerekiyor. Şu an itibariyle yetmiş iki bin altı yüz kırk lira oluyor. Böyle bir birikiminiz varsa ve üzerinden bir yıl geçmişse zekat veriliyor. Yıllık harcamalarınızı ve borçlarınız düşerek bunu hesaplamanız gerekiyor.